Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de maalesef ünlü insanların kötü örnek olduğu hakkında konuşacağım. Çünkü Türkiye'de birçok ünlü bulunuyor ve bu ünlü insanlar aslında gençler gözünde bir rol model. Rol model oldukları için yani onları örnek alarak geleceğe ve kendilerine kariyer çizen insanlar var. Ve bu rol modellerin çoğu maalesef çok iyi değil. Birçoğu da çok çok iyi. Böyle bir sıkıntı var. Mesela örnek vermek gerekirse işte kendinden 25 yaş büyük, işte kendinden 15 yaş büyük kişilerle sevgili oluyorlar. Ya da işte kadına şiddet ön planda. İşte örnek veriyorum kadına ahlaksızca işler. Yani Türkiye'de şu anda bu rol modeller kötü hareketler sergilediği için şu anda maalesef ki Türkiye'de birçok genç o rol modeller yüzünden gördükleri şeyleri kendileri de uyguluyor. Böyle bir kötülük var. Çünkü bu rol modeller yani ünlüler çok büyük sıkıntı yapıyor. Yani mesela düşünün 25 yaş fark var ya. Babası yaşındaki bir kız gidiyor bir ünlüyle sevgili oluyor. Ya da örnek veriyorum 15 yaş fark var. Yani affedersiniz ama kardeşi yaşındaki biriyle sevgili olarak yani tacizin önde gideni bu. Sübyanciliğin önde gideni. Ama maalesef ki sırf ünlü diye kimse sesini çıkarmıyor. Yani bu nedir? Yani örnek veriyorum işte 25 yaş, 30 yaş. Hani başka dışarıdan bir insan olsa tamam hani o kadar ses çıkarılmaz ama bu insanlar rol model olarak geçiyor. Yani bu konuda devletin bir şey yapması gerekiyor. Bir ahlak yasası çıkarması gerekiyor. Yoksa yeni nesil bunları görerek daha büyük şeyler örnek alarak daha daha kötü şeyler ortaya çıkacak. Bu konu hakkında düzeltmeler yapılmalı. Evet, bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.